Think kelimesinin hikayesini anlatmak isteyen var mı? Nasıl bir hikaye kurduk?
Em, Ben
Tabii ki Öykü, buyur, seni dinliyoruz.
eee, yani benim hikayem şöyleydi. İşte bir gün düşünürken birden e, aklımıza bir fikir gelmiş. Hemen tik diye bir ses gelmiş sonra beynimizden.
Hikayem böyleyse saygı duyuyorum. Aklında böyle tuttuysan sıkıntı yok. Peki ondan sonra kelime, guess diye bir kelime. Kim anlatmak ister?
Emre sesin kapalı.
Ben
Efendim?
ben
Mikrofon Emre'de.
e, öğretmenim
Efendim?
e, şimdi normal bir normal bir bomba şeklinde bir bomba varmış ama bu bunun, bu bombanın gaz bombası olduğunu e, tahmin edebilmişiz ve kaçmışız.
Hı. Tamam. Promise kelimesi kim anlatmak ister?
Ben
Mikrofon tekrar Emre'de.
e, öğretmenim bilek, bilek güreşinde e, beni yenersen arkadaşımıza e, Miss Sütü alacağız demişiz. E, ben, ben çok proyum falan demişiz. E, sonra e, söz vermişiz ve kaybetmişiz. Arkadaşımızın Miss Süt almışız.
Güzel. Yeterince saçma bir hikaye. Ondan sonra kelime suppose.
Ben
Emre'yi dinliyoruz.
e, öğretmenim e, ben Oğuz arkadaşıma ben senin sap olduğunu var, varsaymak istiyorum demişiz.
Güzel. Believe kelimesi.
Ben
Emre'yi dinliyoruz.
e, öğretmenim e, ben e, öğretmenim inanmışım hani belimi eve götürmeye e, ve inandığım için de götürebilmişim.
İnandım, yapacağım dedin, inanıyorum dedin, götürdün. Tamam.
Evet.
Ondan sonraki kelime hope.
Öğretmenim öykü istiyormuş.
Ben yapabilirim.
Tamam, öyküye bağlanıyoruz. Mikrofon öyküde.
E, bir gün e, umut edip e, bir yarışmayı kazanabilirmişiz diye düşünmüşüz. Umut etmişiz pardon. Daha sonra o yarışmayı kazanmışız. Sonra hop hop yerimizde zıplamışız.
Helal olsun Öykü'ye. Tebrik ediyoruz Öykü'yü. Kazandığı için ve kelime için. Doubt.
E, bunu da yapabilirim.
Tamam, mikrofon yine sende.
Ee, bir gün böyle dart alacakken şüphe duymuşuz, kuşkulanmışız adamdan. Daha sonra e, o, adamla dart yarışı yapmışız. Daha sonra da adam kaybetmiş, dartı da biz almışız.
Helal olsun sana. Teşekkür ederiz.